Beast eSpor'dan herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Aula'nın Win 60 modelini inceleyeceğiz. Hadi hızlıca bir bakış atalım. Klavyemizin kutusu bu şekilde. Şimdi birlikte açılışını yapalım. Bir adet kullanma kılavuzumuz ve burada bizi bir hızlı kullanım kitapçığı karşılıyor. Bu önemli. Çünkü burada yaklaşık 30 saniyede bu klavyedeki kısa tuşları ve neler yapabileceğinizi kısaca anlatıyor burada. Burada da klavyemizi şeffaf koruyucu kabına çıkararak poşetinden çıkaralım şimdi. Aula Win 60 Max versiyonu arkadaşlar. Ayrıca siyah, sarı ve sadece siyah olan standart versiyonu da var. Onu da şimdi videoya ekleyeceğiz. Oradan da görebilirsiniz. Klavyemizi çıkarmışken hemen bir kısa ses testi yapalım. Manyetik switch bir klavye olmasına rağmen iyi bir mekanik switch gibi sese de sahip olduğunu düşünüyorum ben. Sizlere de dinletmek istiyorum. Yani sesi gerçekten aşırı tatmin edici ve %60'lık bir dolum oranı olmasına rağmen gerçekten ağır ve kaliteli bir hissiyat veriyor. Tuş hissiyatı ve basma hissiyatı da gerçekten yerinde. Bunu da bir kenara bırakalım. Aula Win 60'ın flaması, 8K hızlı bağlantı kablosu ve 2 adet yedek switch. Arkadaşlar bu fiyat aralığında 2 adet yedek switch görmek gerçekten çok önemli. Yani switch'inizin başına bir iş geldiği zaman takımla almak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden Aula'nın Win 60 modelinde 2 adet yedek switch olması gerçekten çok güzel. Son olarak da switch ve keycap sökme aparatımız. Flaması için buradaki bağlantıyı buraya yerleştirdikten sonra alttaki vidalarla beraber buradan geçiriyoruz. Daha sonra üzerine getirip diğer vidaları da üzerine takıyoruz. Flamamız bu şekilde beyaz renkli olan da gerçekten havalı duruyor. 8K bağlantı kablomuzu takalım. Aula Win 60'a hızlı bir bakış atmadan önce Aula firmasından bahsedelim. F75 modeli ile gerçekten Türkiye pazarında popüler bir marka haline geldi Aula. Ve biz de Win 60 modelini incelediğimizde diğer %60 dolum oranına sahip klavyeler arasında kaliteli ve güzel olduğunu düşündüğümüz için satışa sunduk. Klavyemizden hızlıca bahsedecek olursak %60'lık bir dolum oranına sahip manyetik switch bir klavye, rapid trigger, snap tap teknolojilerin hepsini barındırıyor. 8K hızında kablolu bir bağlantıya sahip 0,2 milim basma aralığında manyetik switch bir klavye. Diğer %60 dolum oranına sahip manyetik switch klavyelerle arasındaki bence en büyük farklardan bir tanesi basma hissiyatı ve tuş sesi. Çünkü ne kadar oyun oynasak da yeri geldiği zaman yazma ihtiyacı da duyuyoruz bu klavyelerle. Ve sesini bir kez daha size dinletmek istiyorum.
Oldukça tatmin edici bir dokunuş ve ses hissiyatı olduğundan bahsedebiliriz. Ayrıca Aula firmasının özellikle vurguladığı malzeme kalitesi konusunda diğer manyetik switch klavyelere göre daha kalın bir plastik ve malzeme kullandıklarını bahsediyorlar. Kutunun içinden ilk başta çıkan buradaki hızlı kullanım kitapçığına bir göz atmak gerekiyor. Çünkü bu kitapçık bize çok şeyden bahsediyor. Ön yüzünde standart versiyon, arka yüzünde ise Max versiyonun kısa yollarını bize anlatıyor. Buradan hızlıca yola çıkacak olursak mesela örneğin FN ve Tab tuşu ile beraber ışık efektini değiştirebiliyoruz. Bu tuşla beraber de ışığın rengini değiştirebiliyoruz. Ses azalma, artırma, klavyedeki rengin ışık şiddetini azaltma, artırma gibi birçok özellikle burada bizi karşılıyor. Ayrıca mesela çok güzel detaylardan bir tanesi. Windows tuşunu kapatmak istiyorsunuz. Bastığınız zaman farklı bir renkle Windows tuşunun altındaki ışıklandırma yanıyor. Bu da bize güzel ipuçları veriyor. Veyahut Caps Lock tuşu gibi Caps Lock'un açık veya kapalı olduğunu veya Windows tuşunun açık veya kapalı olduğunu bu şekilde anlayabiliyoruz. Bu da bize %60'lık dolum oranına sahip bir klavye olmasına rağmen aslında gerçekten teknolojik ve kullanım kolaylığı sağladığından bahsedebiliriz. Web sitemizde klavye sekmesine geldiğiniz zaman burada yazılım bölümü var. Buna tıkladığımızda ise Aula'nın web driver'ı açılıyor. Kısmen Çince ama ileriki adımda İngilizce olacak. Sol alt tarafta İngilizce bölümü var. Oraya tıklıyoruz. Klavye elinize ulaştığında klavyeyi kalibre etmeniz gerekiyor. Çünkü bu manyetik switch bir klavye. Web driver'ını açtıktan sonra adımları izleyerek beraber kalibre edelim. Performance Settings alanına geliyoruz. Keyboard Adjusting bölümüne geliyoruz. Start Adjusting diyoruz. Klavyenin bütün tuşlarının burada kırmızı renkte olduğunu görebiliyoruz. Şimdi ise klavyedeki bütün tuşlara teker teker basmamız ve kalibre etmemiz gerekiyor. Ve bastıkça yeşile dönüyor. Buradan da görebileceğiniz gibi. Ekrandan da takip ederek hangi tuşları kalibre ettiğinizi görebiliyorsunuz. Oldukça hoş bir kalibrasyon sekansı diyebilirim. Tuşları aşırı hızlı basmayın. Tane tane basın. Çünkü algılaması ona göre. Evet, kalibrasyonumuzu tamamladıktan sonra Save Adjusting'e basacağız. Buradaki WebDriver'dan ışık ayarları, makro ayarları gibi birçok ayarı da yapabiliyorsunuz. Ayrıca Performance Settings'e tıkladıktan sonra Rapid Trigger Settings ayarına gelerek kendi seçtiğiniz veya bütün tuşları ne kadar basma aralığında aktif etmek istiyorsanız ona göre kişisel ayarları yapabilirsiniz. Örneğin ben bütün tuşları seçtim burada ve dedim ki 0,14 aralığında algıla. Buradan Travel Test aktif ettiğimiz zaman da izleme yapabiliyoruz. Ben tuşa bastığımda ne kadar fazla Mesafe ilerlediğini öngörebiliyoruz. Bu bize aslında çok şey ifade ediyor. Normal bir klavye tuşunda 4 milime kadar bastıktan sonra komutu algılıyor ve manyetik switch klavyeler aslında bu süreyi kısaltmanıza yarıyor ve bu da online oyunlarda, rekabetçi oyunlarda öne geçmenizi sağlıyor diyebiliriz. Driver bölümümüz de bu şekildeydi. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Win 60'ı inceledik. Peki siz nasıl buldunuz? Yorumlarda tartışalım. Çok daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.